Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün çocukluk oyunları serisinin 3. ya da evet 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün GTA Vice City oynuyoruz. Arkadaşlar herkes şunu çeker. GTA 5 trafik kurallarına uyarak oynamak, ama ben bugün çocukluk oyunları serisinde GTA Vice City'yi çocukken oynadığımız gibi oynayacağım. Yani vuracağız, araba çalacağız, silahları sıkacağız. Ama bunların hiçbirisi doğru değil. Bunları kesinlikle yapmıyorsunuz. Sadece oyun bu. Evet, şimdi oyuna geçelim. Bu arada buraya videoya 1000 like gelirse devamı gelecektir. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdi oyuna geçelim o zaman. Şimdi başlayalım bakalım. Kafama kanalizasyonu bir git biraz uyu. Biz ona diyoruz git biraz uyu. Sonra o da bize diyor ki sen ne yapacaksın diyor. Neyse. Hadi başlayacağız şimdi. Başlıyoruz, başlıyoruz. Başladık. Git abicim sen git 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 git. Bu bize her zamanki gibi görev veriyor ama biz ne yapıyoruz? Görevlerin hiçbirisini yapmayacağız. Bin arabaya. Hadi başlayalım, hadi başlayalım. Eve gideceğim. Bu GTA Vice City modern arkadaşlar. Hoca. Gördüğünüz gibi hiç kurallara uymayak. Çocukken hep böyle oynardık. Hayırdır dayı? Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Nuttertos. Nuttertos. Lan hacı dayı. O zaman olsa amanı bozma. Oo. Canımız 37, polis geliyor. Aspirin yazılım, canımız da olsun. Canımız full. Hadi koş koş. Polis, polis, polis. Hapse girme. Hapse girme dedim. Hayır, yakalandık ya. Polisler, siz beni nasıl yakalarsınız? Siz beni nasıl yakalarsınız? Nuttertos. Şimdi içeri girme zamanı geldi. Sizden öcümü alacağım lan. Bittiniz lan siz. Lan! Sen kime şekil yapıyorsun? Ağzına vurdumun polisi. Gel lan buraya. Aa, onun da kolundan bir headshot, tamamdır. Aşağıda adam var mı? Kontrol, kontrol, kontrol. Tamam, aşağıda yok. Şimdi ben sizin gelin lan buraya. Saklan, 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 saklan.
Bitti. Minigun'ımı alayım. Hayırdır birader? Hayırdır? İçeri giriyoruz. Adımımızı attık. Ulan! Siz beni mi yakalıyordunuz? Şimdi ne oldu? Kaçın tabii. 4 yıldız olduk. 4 yıldız. Bir de bunun kaçması var. Tank spamlayacak arkadaşlar. Koş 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 koş. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hemen panzer. Panzer. Size de bunları yazarak gösteriyorum arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Eğer oyun varsa. Tabii herkeste vardır. Niye olmasın? Bin bin, polis gelecek. Bin bin bin. Bin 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 bin. Bas bas bas. Bütün sivil polisler hepsi geldi vallahi. Şöyle de farenin sol tık tuşuyla da ateş edebiliriz. Yani mouse'un. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Bu panzerle değdiğiniz araçları patlatabiliyorsunuz arkadaşlar. O çok güzel bir özellik. Bakın mesela karşıdan gelen bir araca ben nasıl patlatacağım. Gel lan buraya. Aa, gitti. Arka tarafa bakalım. Üf, helikopter. Bak bak nasıl çarpacağım. Güm. Ateş emri verilmiştir. Güm. Ateş emri. Arkadaşlar suda gitme özelliği Seaways. Seaways yazıp suda gideceğiz. Şimdi denizin oraya doğru gidiyorum. Seaways yazacağım. Çıkın lan buradan. Seaways yazacağız birazdan. Hadi bakalım gidelim. Ya otele geldik. Hacı dayı ne yapıyorsunuz siz? Otel arabamız dışarıda. Allah! Çıkın yoldan, çıkın yoldan. Ben soygun. 2500 yıldır aranan soyguncu. Çıksanız abicim. Boşuna yolu kapatmayın ya. Bu arada bu panzere dikenli teller de işlemiyor, gördüğünüz gibi patlamıyor. Oyunun en iyi aracı bu. CVS yazalım. S A Y S. Tamamdır. CVS yazdık. Bunu internetten de öğrenebilirsiniz. Ben oradan öğrendim arkadaşlar. Google'dan. Google. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. He, çok gelirsiniz. Hadi gelin bakalım. Anca 2-3 tane tekneyle gelin. Hadi bay bay. Bay canım. Driftimizi çekelim buralardan. Gidiyoruz. Arkamızda helikopterler.
Hadi kaçalım buradan. Kaçalım buradan. Ya biz helikopterlerden nasıl kurtulacağız? Bir de o var. Aha polis gemisi. Tekne gel buraya. Aa, tutturamadım. İsabet ettim. İsabet. Aa, patlattım. Şimdi namluyu ayarla. Ateş. O polis gemisi değilmiş. Yanlış gördüm. Ateş. İki tane gördüm. Patlasana abicim. Lan patla. Gidiyoruz Allah. Aa. Lan. Aa. Ben şuraya çıkacaktım. Allah. Karaya çıkacaktık. Lan. Hayırdır birader? Hayırdır birader? Karaya çıkacağım. Ya. Lan hadi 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 hadi. Ha gayret oğlum, ha gayret. Hadi ha gayret. Ha gayret. Çıksana, çık çık çık. Çık hadi. Panzerciğim, seni burada yarı yolda bırakmak istemiyordum. Ama ne yapalım, hızlı araç almamız lazım. Sen çok yavaşsın. Bunu senin yüzüne söyleyeceğim. Sen çok yavaşsın. Çık lan polis. Bin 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 bin. Benim arabam bu, çek git sen. Oy fena fena fena. Bas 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 bas. Çok gelirsiniz Allah. Ya beni resmen beni Tokyo Drift yaptılar. Hadi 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 hadi. Den, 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 den. Onlardan kaçıcı. Oo, nasıl gülüyorsun abicim sen? Dur dur biraz yavaş gel, yavaş yavaş. Aa, patladık. Lastikler patladı. Lan lan. Lan hadi. <gasps> Öldüm. Öldüm. En azından polislerden kurtulduk. Akşamın ıssız gölgelerinde. Ben bir kuroyum. Bağcıların kurosu. Yeah. Kuro kuro. Den, den, den. Ne bakıyorsun oğlum? Bakın lan. Ne bakın? Şimdi gidelim buralardan. Çek git lan, yürü git lan, yürü git. Arkadaşlar bu oyun dünyanın en iyi oyunu. Resmen oyunda bütün sinirlerinizi çıkarıyor. Bak adamı dövüyorsun veya adamın arabasını parçalıyorsun böyle. Adamın ağzına. Çek lan.
Gitme, ben sana gıcık oldum. <gasps> Polis varmış. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Siz bizi tutuklarken iyi de. Şimdi hiç iyi değil. Saklan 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 saklan. Beni görmezler. O da galiba. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer daha çok çocukluk oyunları serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Hoşçakalın.